Saat de epey geç oldu ha. Eve gideyim de anam beni dövmesin ha. Geç oldu, koş koş pembe koş, eve koş.
Şuradan geçen kadına bakın. Şimdi onun elindeki çantayı çalacağım. Ha ha.
Benim gibi prenses için bu sokaklar çok tehlikeli ha. Hırlı var, hırsız var, hemen eve gideyim.
Ha ha ha. Gel buraya, alacağım o çantayı senden. Çirkin kadın gel buraya. Kaçma gel.
He, İmdat yardım edin kız, hırsız var kız, yardım edin.
Bırak şu çantayı çirkin kadın, bırak şu çantayı. Benim hakkıma bırak. Bırak dedim sana, bırak.
İmdat yardım edin kız, komşular yardım edin, çantamı çalıyor bu.
He, aldım çantayı. Haha, çaldım çantayı, çaldım. Yaşasın, hemen kaçmam gerekiyor. Kaç kaç.
İmdat yardım edin kız, benim gibi güzel prensese yardım edecek yakışıklı yok mu kız, yardım edin.
Agresifim, kompleksliyim, boy. Ha, kadının çantasını çaldılar lan, hemen gidip yardım edeyim boy. Geldim güzel bayanım boy. Kurtaracağım sizi, merak etmeyin boy.
Yaşasın kız, sonunda yardımıma bir prens geldi kız.
Merak etmeyin hanımefendi, şimdi ben sizin çantanızı bulacağım.
Yakala o hırsızı kız, çantamı çaldı götürdü.
Merak etmeyin hanımefendi, şimdi odaklanıyorum, onu bulacağım, merak etmeyin.
Ne yapıyorsun kız? Böyle odaklanma mı olur? Ne yapıyorsun sen?
Aha, hırsızın konumunu buldum, şimdi yanına gidiyorum boy.
Nereye gitti bu kız? Osurarak uçtu. Böyle prens mi olur kız?
Geliyorum hırsız boy. Kaçamazsın benden, Recep İvedik geliyor boy.
Ha ha ha, bakalım çantanın içinde neler var başka. Ha ha ha, zengin oldum zengin. Çirkin kadından da ne kadar çok para çıktı. Ha ha ha.
Hop, selamun aleyküm, Recep İvedik geldi boy.
He, sen kimsin be çirkin adam, git buradan git. İşim gücüm var, seninle mi uğraşacağım, git buradan.
Bana çirkin adam mı dedin? Bak deliriyorum, deliriyorum boy. Aha da deliriyorum, seni döveceğim çok kötü.
He, Recep İvedik abi, lütfen dövme, lütfen dövme, tamam al çantayı, ben hırsız değilim abi, ben hırsız değilim.
Oğlum sen hırsızlık yapma utanmıyor mu lan? Allah sana. Ula bir daha hırsızlık yapacağım Allah sana. Oğlum seni çok kötü döverim lan, tamam mı? Boy. Allah sana.
Anneciğim özür dilerim Recep İvedik abi, özür dilerim, bir daha asla yapmam anneciğim. Anneciğim bir daha asla hırsızlık yapmayacağım Recep İvedik abi, asla.
Bundan sonra istersen yap oğlum boy. Yakaladığım yerde seni daha kötü döverim. Neyse gideyim de ben şu güzel hanımefendinin çantasını geri vereyim boy.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimler açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Ay inşallah yakışıklı prensin başına bir şey gelmez kız. Nerede kaldı bu?
Çantayı da aldım, gideyim bakalım şu hanımefendinin yanına, bari onunla bir tanışalım. Boy. Neyse gidelim ya. Of be, mahallenin delikanlısı geliyor.
İşte benim beyaz atlı prensim geliyor kız. Şu gelişine bakın. Benim beyaz atlı prensim ne kadar yakışıklısın kız. Şu yakışıklılığa bakın kız. Şu atın güzelliğine bakın.
Hanımefendi ne yakışıklılığı ya, ne atı, neyden bahsediyorsunuz? Boy. Çantanızı getirdim işte.
Ay kusura bakmayın Recep Bey, yakışıklılığınız başımı döndürdü. Atla geldiniz sandım kız.
Sizin de güzelliğiniz benim başımı döndürdü Pembe Hanım. Acaba diyorum ki benimle evlenir misiniz? Boy.
E tabii ki de bir düşünmem lazım. Bakayım bakalım, düşüneyim düşüneyim. Tamam düşündüm, evlenirim kız.
O zaman aşkım hadi yürü, nikah dairesine gidiyoruz. Boy.
Recep İvedik Pembe'nin çantasını kurtardı ve birbirlerine aşık oldular. Ve buradan doğruca nikah dairesine gidip evlenmeye karar verdiler. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz.
Evet, Ahmetoğlu Recep İvedik bize başvurdu. Ben de bu şehrin belediye başkanı olduğum için buraya nikahınızı kıymaya geldim. Ha tabii ki de hoş geldin zenginciğim. Hadi nikahımızı kıyartık da karımla beraber gidelim. Boy.
Evet zengin, artık şu nikahı kıy be hadi.
Tamam Recep Bey ve Pembe Hanım, kıyacağım nikahınızı. Ama tabii ki de öncelikle iki tane şahide ihtiyacımız var.
Recep İvedik abi ben olabilir miyim şahit? Lütfen abi, lütfen abi, ben olayım, ben olayım. Evet Recep İvedik abi, bebek Tepegöz olsun, seni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Benle beraber olsun o zaman. He, sen ne dedin kardeşim? Sen bebek Tepegöz'e seni seviyor mu dedin? Seni çok kötü döverim bak lan. Sevgili misiniz lan siz? Eyvah, ağzımdan kaçtı. Abim beni dövecek, çok kötü. Abim beni dövecek. Ya ev kafa öyle demedi ya. Ben de bebek Tepegöz'ün şahit olmasını çok istiyorum dedi ya. Sen yanlış anladın. He, inşallah öyle olmuştur. Yoksa ikinizi de dayak manyağı yaparım lan, tamam mı? Şimdi geçin sıraya hadi.
<laughs> Pembe abla ne kadar güzel olmuşsun kız. Ben de ileride gelin olmak istiyorum kız. İnşallah Godzilla'cığım, belki ileride sen de evlenirsin kız.
Zengin hadi oğlum kıyartık şu nikahı hadi yav. Ama Recep İvedik Bey nikah şahidi olmadan kıyamam ki, nikah şahidi yok. Ya nasıl nikah şahidi yok ya? O kadar kişi videoyu izliyor, videoyu beğeniyor, kanala abone oluyor. Ula bunlar o zaman nikah şahidimiz olsun.
Kaç yüz milyon kişi var orada. Evet Recep Bey, bu çok mantıklı. Arkadaşlar o zaman videoyu beğenip kanala abone olan ve yorum atan herkes Recep İvedik ve Pembe'nin nikah şahidi olacak.
Oha ya, hayatımda ilk defa bu kadar çok nikah şahidi gördüm. Oha.
Tabii o kadar çok nikah şahidi olacak ki. Prensle prenses evleniyor. Bir zahmet olsun.
O zaman Sayın Recep İvedik, yanınızdaki pembe kırmızıyı... Eee... Pardon ya, pardon. Bir, bir an streslendim, o yüzden oldu. Boy. Neyse, ediyorum evet. Siz pembe kırmızı Recep İvedik'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum tabii ki. Etmesen burada ne işin var? Saçma saçma konuşma. Hadi ver şu nikah defterini kız.
O zaman ben de bu şehrin belediye başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Yaşasın be, bravo Recep abi, bravo ya, bravo, evlendiler sonunda ya. İnşallah ben de evlenebilirim ev kafayla ya, inşallah ya. Evet evet, gerçekten bravo, bu kadar çirkinlikle birbirinizi iyi bulmuşsunuz siz. <laughs>
La ev kafa, oraya gelirsem kafanı gözünü kırarım. Evliliğinle kalmaz kafalığınla. Boy.
Pembe abla kız, inşallah mutlu olursunuz kız. Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Sağ ol canım benim, sağ ol. Darısı sizin başınıza kız.
O zaman Recep İvedik, hadi gelini öpebilirsin.
Evet kız, öp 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 öp. Hadi öp artık, öp.
Öp öp öp, hadi öp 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 Recep İvedik, öp. Lan sana mı dedik öp diye, hayvan herif, senin işin bitti, öldüreceğim seni bebek tepegöz, öldüreceğim. He, anneciğim, herkes öp öp deyince ben de gaza geldim, ev kafayı öptüm ya anneciğim, dövecek abisi beni. Ev kafa abi özür dilerim ama ben kaçıyorum anneciğim, kaç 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 kaç. Ulan benim evimde yapıyorsun nikah ya, ben kendi evimden kaçıyorum Allah'ım yarabbim ya. Ulan burası benim evim ama kendi evimden kaçmak zorundayım, yoksa dayak yiyeceğim ya. Gel buraya bebek tepegöz, işim bitti, ben de seni öpeceğim, gel buraya. Neredesin, nereye kaçtın hayvan herif, öpeceğim ben de seni. Abicim lütfen yapma, abicim lütfen yapma, bebek tepegözü dövme abicim lütfen.
Aşkım hadi sen de beni öp kız.
Aşkım yetişemiyorum ki ya, Allah Allah, öpeceğim de. Ha, dur geliyorum aşkım, geliyorum. Öpeceğim seni, öpeceğim, bekle. Pardon aşkım ya, yine yanlışlıkla oldu ya. Ama bekle öpeceğim. Boy. Neyse nikah bittiğine göre ben de gideyim. Burası leş gibi koktu çünkü ya. Yeter artık Recep İvedik, yeter ya. Ben de gidiyorum artık, yeter, zaten leş gibi koktu her yer. Zengin bak benimle öyle konuşma. Bak agresifim. Kompleksliyim. Bak seni çok kötü döverim. Ya tamam Recep İvedik, tamam tamam ben kaçıyorum ya. Bu kadar saçma bir düğün görmedim hayatımda ya. Şuna bak, osuran osurana yok, içeride neler oldu öyle ya. Allah'ım yarabbim delireceğim, ben hemen kaçıyorum evime.
Pembe abla kız, inşallah bir tane kız çocuğunuz olur. Bir adını da Kız Godzilla koyun, tamam mı? Adını neden Kız Godzilla koyacağız kız? Adını koyarsam koyarsam ben ya mor koyarım ya siyah koyarım, bir şey koyarım kız, sana ne?
Ne bileyim Pembe abla kız, belki benim adımı koymak istersin diye dedim.
Ya kız Godzilla git şuradan hadi ya. Boy.
Bebek Tepegöz aşkım inşallah abimden dayak yemiyorsundur ya inşallah. Ya of ya sabahtan beri abisi beni kovalıyor. Neymiş efendim abisi de beni öpecekmiş anneciğim ya. Dövecek beni dövecek beni ya. Hemen saklamam lazım hemen saklamam lazım. Yoksa ev kapının abisinden dayak yiyeceğim ya. Çok kötü dövecek beni ya. Recep İvedik'le de Pembe evlendi. Nikahlarını bile göremedim doğru düzgün ya. Neyse bari çocuklar olursa ileride çocuklarını görürüm. İnşallah onların da bir kız çocuğu olur ya. Çok güzel olur. Neyse arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.